Selamlar. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Canlıların yapısındaki bileşiklerle ilgili olarak verilen özelliklerinden hangilerinin inorganik bileşikler için doğru olduğu söylenebilir demiş. Şimdi biz canlıların bileşenlerini kaça ayırıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Bunlardan ilki nedir? Organik olanlar, diğerleri ise inorganik olanlardır. Şöyle on, e, organik olanlara bir bakalım. Organik olanları canlılar ne yaparlar? Canlılar üretirler. Canlılar ürettikleri için üreticiler ne yapmazlar? Üreticiler dışarıdan almazlar. Bu yüzden de ne yapar? Kendileri üretir. Kendileri üretir diye ne yaparız? Söyleriz. Aynı zamanda bunlar yapıya katılırlar. Yapıya katılırlar derken şu organik bileşikler neler? Bir bakalım. Bir kere karbonhidratlar, proteinler, vitaminler, yağlar, enzimler, A T P, nükleik asitler yani D N A ve R N A'lar, e, hormonlar, bunlar organik yapılı olanlardır. Şimdi devam edelim organik bileşiklerin özelliklerine. Bunlar yapıya katıldıkları gibi aynı zamanda düzenleyici yapıda olanlar da vardır. Düzenleyici yapılı olanlar vardır diye de söyleyebiliriz. Monomer olanlar hücre zarından doğrudan geçerler. Yani monomer olanlar e, tekrardan küçük parçalara ayrılmıyor. Zaten küçük yapılı, yapılı bunlar. Monomer olanları hücre zarından doğrudan geçer. Ee, organik bileşenler yani büyük yapılı olanlar zardan geçemezler, sindirime uğramaları gerekiyor. Gelelim. Ee, iyi. Peki bunlar enerji veriyorlar mı? Evet. Bunlar aynı zamanda enerji verici olanları da vardır. Mesela kim gibi? Karbonhidrat gibi, yağ gibi ve protein gibi diye söyleyebiliriz. Yani karbon, hidrojen ve oksijeni de olmalı diyebiliriz. Peki gelelim inorganiklere. İnorganikler de önce bunların kim olduklarını söyleyelim. İnorganikler su, mineral, asit, baz ve tuzlardır. Peki bunların özellikleri neler? İnorganik bileşikleri canlılar üretmez. Yani biz üretmiyoruz. Dışarıdan hazır alıyoruz. Canlılar üretmezler. Doğada kendiliğinden bulunur.
Tüm canlılar dışarıdan alırlar. Dışarıdan hazır olarak alır. Yapıya katılabilirler. Yapıya katılabildikleri gibi düzenleyici yapıda olanlar da vardır. Düzenleyici yapıda olanlar da vardır diye söyleyebiliriz. Peki sindirime uğrarlar mı? Hayır, bunlar zaten küçük yapılıdırlar. Küçük yapılı oldukları için sindirime uğramazlar. Peki enerji verici olarak kullanırlar mı? Hayır, kullanılmazlar. İnorganik bileşikler tabii ki de enerji verici olarak kullanılmazlar. Peki sorumuza dönelim. Doğada hazır olarak alınırlar. Doğru. Enerji verir demişler. Yanlış. Enerji vermezler. Enerji verici olanlar kimlerdir? Organik bileşiklerdir ki bunlardan da bazıları enerji veriyor. Düzenleyici olarak görev yapanları var mıydı? Evet. Yani düzenleyici yapıda olanlar da var. Aynı zamanda yapıya katılanlar da vardır. Küçük molekül mü? Evet, zaten küçük molekül oldukları için e, sindirime de uğramıyorlar. Yani cevabımız bir, üç ve dört olacak.